Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bugün ben tam 7000'den başlayıp böyle 8000'e kadar kastım kupa. Emz'de alacağız. Buradakileri alacağız. Sonra Emz'de birkaç maç yapacağız. Sonra da bitireceğiz bu videoyu. Belki buradan bir büyük kutu falan gelirse açarız ama gelmez diye düşünüyorum. Çünkü 39 50 diye. Hadi bakalım biz başlayalım. İlk önce altınımızı alalım. Şunu ben Edgar abi. Büyük kutu. Açtık. Karakter geliyor. Karakter geliyor. 28 dedik, karakter geliyor. Ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Hızlı ol. 28 dedi. Arkadaşlar Supercell işte böyle yapıyor. Benim eğer bir tane aksesuarım varsa hemen veriyor. Bak Nita'nın bir tane kaldı. Şimdi El Primo'nun yok. O gelmez. Ve bunu yükseltmiyorum. Bunu da yükseltmiyorum. Bunu da yükseltmiyorum. Edgar'ın hiç yok. Çıkabilir. Ben yine de çıkartmıyorum. Çünkü gelmesin karakter diye. Karakter gelsin diye şey açmıyorum öyle. Ve savaşçı Emz al. Emz geliyor. Çok istiyorum arkadaşlar bu Emz. Hem dün akşam arkadaşımla çok kupa kastık. Tam 300 kupa kastık bu Emz'i almak için. Yani tam şuradan başladık. Bakın. Tam şuradan. Tam şuradan başladık, 250 kupa. Yani o yorumlara bir helal olsun yazın yani. Yorumlara bir helal olsun yazın. Bunun da hızlı dolum geldi Allah'ım.
<coughs> Hapşurdum. Emzimizi alalım. Alalım. Bu arada ikili mücadele başlıyor arkadaşlar. Bir saat sonra. Onu da kaçırmayı unutmayın. 48 saat sürüyor. Hadi bakalım biz maça geçelim. Haydi. Kendinize bakın ya. Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi hakikaten? Bir kill. Hemen. Şöyle şöyle. Al bakayım sen sprey. Sprey al. İşte bu. Uy. Benim önümü kesti. Ama Emz affetme. Şöyle vurarım. Bir de böyle vurarım. Bir de şöyle vurarım. 7 yüklüyüm. Şöyle. Spreyim doldu. Yo, neredesin? <laughs> Öldü. İlk 10 kupamızı aldık. Hadi bakalım, 44 verdi. Çok güzel oldu bu Emz'in gelmesi. Ama orada büyük kutudan 28 yazdı, bir şey vermedi. Onu ben yani aksesuar verdi. Ona ben çok üzüldüm. Bir karakter daha çok tatlı olurdu. Bence. Keşke çıksaydı. Ama vermiyor işte.
Bak onlar da Emz almış. Tamam. Sen bir yavaşla. Yavaşla. Şöyle. Şöyle bir sprey. Tam böyle bir şöyle sprey. De böyle. De şöyle. De böyle. De böyle. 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 Ve böyle. 9 yüklüyüm. Aha. Oraya gitti. Ben hemen saldırdım. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar bu videoya hem like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Ve ben sizin için bu Emz'i almak için tam buradan başlayıp şu Emz'e kadar kupayı biriktirdim. Yani çok güzel bir karakter. Kıskanmanıza da gerek yok. Ama çok iyi bir karakter olduğunu söyleyeyim. Yani 8000 kupa olanlar şanslı oluyor. Ben çok seviyorum Emz'i. Hep istiyordum Emz gelmesine. Ve geldi sonunda. Dün akşam kastım oraya kadar. Ve Emz'i aldım. Melisa. Melisa'ya başla. Öl bakayım. Sen de bir git. Bakın 80 can bırakıyor. Yani çok iyi bir karakter. Bir de bak şu tam bak böyle geride kalıyor ya spreyi. O zaman çok vuruyor. Ve hemen hemen hesaplaşma. Ben şunları toplayayım. Oh, 10 yüklüyüm. Burada mı gördüm? Yok. Nerede bu adam? Nerede o? Heh. Hop. <laughs> Hop. Bak yardım ediyorum. <laughs> Adamın aklını alırım. Bir maç daha yapalım bence. Sonra bölümümüzü bitirelim.
Yavaş yavaş bitirelim bölümümüzü. 9 dakika oldu. Hop. Bu yemedi. Şu. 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 Ölmem. Bakın arkadaşlar. Yavaşlatma özelliği güzel. Yavaşlatıyorum, gelemiyorum. <laughs> Adama bak be. Ne biçim bir karakter bu ya. Müthiş. 10 dakikamız oldu. Ulti basmıyorum bilerek. Çünkü ulti basarsam boşa gidecek. Hop. İşte bu zaman ulti basmam lazım. Ve Emz böyle yakalıyor. <laughs> Ama çok iyi değil mi? Yorumlara yazın bakayım. İyi mi kötü mü? İyi mi kötü mü diye yazın. Oy. Şimdi. Hop. Güzel. Aldık bunu da. Arkadaşlar bu bölümde çok güzel şeyler yaptık. Hem buradaki bunlardan başladık. Emz'e kadar kastım ve Emz'i de aldık. Bu büyük kutudan 28 altın dedi karakter çıkıyordu ama aksesuar çıktı. Çok üzdü beni o. Keşke yani aksesuarları getirmeseydiler daha iyiydi. Ama yine de üzülmüyoruz. Ve yani devam ediyoruz yolumuza. Ve bu kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hepinize bye bye.